ABCD herhangi bir dörtgen ve alanı köşegenlerin çarpımının yarısını aradaki açının sinüsüyle çarparak buluyoruz. Şimdi bunu ispatlayalım. A'dan BD'ye dikiniyorum. Şöyle indiğimizi varsayalım. C'den de BD'ye dikiniyorum. Diyelim ki buraya gelmiş olsun. Buna H1, buna H2 diyorum. Bu nokta L, bu nokta da K olsun. Alan ABCD, ABD ve BCD üçgenlerinin alanları toplamına eşittir. Alan ABD taban çarpı yükseklik bölü 2'den BD çarpı H1 bölü 2'dir. BCD'nin alanı ise BD çarpı H2 bölü 2'dir. BD bölü 2 parantezini alalım. Buradan H1, buradan H2 gelir. Yani parantezin içinde H1 artı H2 var. Şu uzunluğa P, şu uzunluğa da K diyorum. Şu açılar sinüs 180 eksi alfa olacak. Bu şekilde sanki alfa 90'dan büyük gibi görünüyor. Biz aslında alfayı bu tarafta da alabilirdik. Ama 180 eksi alfanın sinüsüyle alfanın sinüsü birbirine eşit. Yani dolayısıyla fark etmez. Yani şurası sinüs 180 eksi alfa ama onun yerine sinüs alfa alabilirim. Karşı bölü hipotenüsten sinüs alfa H1 bölü P'ye eşit. Benzer şekilde burası da 180 eksi alfa, sinüs 180 eksi alfa yerine sinüs alfa alabilirim. O da H2 bölü K yapar. Şuradan H1 yerine P'yi karşıya atarsam P çarpı sinüs alfa, H2 yerine de benzer şekilde K çarpı sinüs alfa yazabiliriz. Sinüs alfa parantezini alırsak P artı K yaptı. P artı K'nın da AC olduğunu görüyoruz. Onun yerine de AC uzunluğu yazabiliriz. Sonuç itibariyle bunları toparlarsak alan ABCD BD bölü 2 çarpı AC oluyor. AC'yi de başa alırsak AC çarpı BD bölü 2 elde etmiş oluruz. Ve tabi bir de sinüs alfamız var. Çarpı sinüs alfa. Böylelikle ispat tamam.